Merhaba arkadaşlar. Çılgın Miniklerin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda hayvanlar da gülüyor mu ona bakacağız. Gülmek insan evriminin gizemli bir yanı. Arkadaşlıklarımız ve diğer insanlarla iletişimimiz için çok önemli. Peki gülmek sadece insanlara mı özgü yoksa hayvanlar da gülebiliyor mu? Bilim insanları maymunlar, köpekler, tilkiler, firavun faresi ve muhabbet kuşunun yer aldığı 65 türün oyun sırasında çıkardığı sesleri incelemişler. Hayvanların çoğunda oyun oynamak bizden farklı, çok sert olduğundan kavgaya benzemekte. Hayvanlar oyun sırasında kavga etmediklerini göstermek için farklı ses çıkarırlar. Bilim insanları oyun sırasındaki bu seslerin bizdeki gülme, hatta kahkahanın yerini aldığı sonucuna varmışlar. Bizler nasıl gülerek keyifli zaman geçirdiğimizi gösteriyorsak, hayvanlar da çıkardıkları bu seslerle eğlendiğini gösteriyorlar. Yani hayvanlar da gülüyor fakat bizler gibi değil. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.